Merhabalar. Hiwell sponsorluğunda hazırladığımız Terapi Sürecine Yakından Bakalım mini serimize hoş geldiniz. Ben psikolog Rengim Lal Kılavuz. Bugün konumuz terapiye ihtiyacım olduğunu nasıl anlarım? Aslında bugünkü podcast bölümümüzü bir checklist niteliğinde değerlendirebilirsiniz. Bahsedeceğim belirtilerden birkaçına sahip olmak hayat kalitenizi düşürüyor olabilir. Belki ben de şu durumu bir türlü kafamda çözemiyordum diye düşünüyorduysanız o zaman terapiye başlamak size daha iyi gelebilir. Önceliği biraz daha aciliyet gösteren belirtilere vermek istedim bugün. Eminim sizin de karşınıza çok çıkıyordur. Günümüzde kaygı bozukluğu, namı diğer anksiyete ve depresyonla, depresif belirtilerle ilgili, yani duygu durum değişikliklerine bağlı rahatsızlıklarla ilgili çok fazla kaynaktan çok fazla bilgi duyabiliyoruz. Siz de bunlarla ilgili kendinizde ya aslında ben de çok fazla kaygılanıyorum günlük hayatımdaki diğer insanların daha normal bir şekilde sürdürebildiği şeylerle ilgili diye düşünüyorsanız ve bu kaygının günlük hayatınızı oldukça etkilediğini düşünüyorsanız belki bir terapiste görünmekte fayda alabilir. Aynı şekilde modunuz bazen düşüyor olabilir. Hepimiz bazen üzülürüz, öfkeleniriz. Bu şekilde olumsuz duyguları hissetmek tabii ki kötü bir şey değil. Ancak bu çok uzun sürebiliyorsa bazen sizin için, mevsim geçişlerinde özellikle çok fazla modunuzun düştüğünü gözlemliyorsanız belki bir terapiste danışmanız, bir klinik psikoloğa danışmanız size iyi gelebilir. Bunun dışında uykuyla ilgili bozukluklar, uzun süre uyku sorunları çekmemiz bazen ilaçla gidermeye çalıştığımız bir şey olabiliyor. Ancak ilaç genellikle kısa süreli çözümlerde etkili oluyor. Uzun süreli kullanımı etkisini de azaltıyor ve bizim kendimiz kendi başımıza uyuyabilmeye olan inancımızı da aslında azaltıyor. Dolayısıyla bu uyku sorununun altında yatan sebepleri keşfedebilmek için terapiye başlamak size iyi gelebilir. Dertleriniz hakkında konuşmak ve bir profesyonelden destek almak bu bağlamda sizin içinizi rahatlatabilir ve uyku sorunlarınızı geçirebilir. Uyku özellikle dikkat etmemiz gereken bir konu. Çünkü uyku bozuklukları deneyimlediğimizde günlük hayatımızın akışı çok ciddi anlamda etkileniyor. İşte ya da okulda uyku sorunu yaşadığımız için dikkatimiz dağılabiliyor. Bir arkadaşımızla konuşurken bir anda dalıp gidebiliyoruz. Yani günün sonunda uyku bozuklukları yaşamak, uyku sorunu çekmek, uzun bir süre özellikle bu sorunları yaşamak günlük hayatımızdaki işlevselliğimizi çok azaltabiliyor. Hem iş ilişkilerimizi, hem arkadaşlık ilişkilerimizi, sosyal hayatımızı, aile hayatımızı, bunların hepsini olumsuz yönde etkileyebiliyor.
Aslında uykuya bağlı olmayan dikkat sorunları yaşıyor da olabiliriz. Çok fazla aynı konuşmanın içinde bulunamayıp daldan dala atlama eğilimi gösteriyor olabiliriz. Ya da iş yerinde bir toplantı esnasında, okulda bir öğretmenimizi dinlerken oraya odaklanamadığımızı fark ediyor olabiliriz. Bu özellikle sınavlarda ya da bir sunum yapacağımız zaman gerek iş yerinde gerek okulda performansımızı çok ciddi anlamda etkileyen bir durum oluyor. Dolayısıyla dikkat sorunlarında da bunun altında ne yatıyor acaba kaygısıyla bir profesyonele görünmek iyi bir fikir olabilir. Uyku demişken en az uyku kadar önemli olan temel ihtiyaçlarımızdan biri de yeme ve içme tabii ki. Son zamanlarda hiçbir fiziksel sorununuz olmadan, fiziksel sağlığınız gayet yerindeyken bir anda iştahınız kaybolduysa, kilo artışı ya da kilo kaybı yaşıyorsanız çok ciddi anlamda, aşırı derecede ve ani bir şekilde. Bunların altında aslında sizi kafanızı meşgul eden bir şey yatıyor olabilir. Aslında bunları bazen ertelemeye çalışıyoruz. Ya ne olacak, kilo verdim işte ne güzel gibi şeyler diyebiliyoruz. Ama uzun vadede yeme bozukluklarına da sebep olabiliyor böyle durumlar. Dolayısıyla yemenizde içmenizde çok ciddi bir değişiklik gözlemliyorsanız yine psikolojik yardım almanız da fiziksel bir teste tabi tutulduktan sonra çok önemli oluyor. Aciliyet gösteren belirtilerden sonuncusu da sanırım bütün ilişkilerimizin olumsuz yönde ilerlemesi olabilir. Tabii ki bazı dönemlerde kafamız karışık olabilir, romantik ilişkimizi bitirmiş olabiliriz, ailemizle ilgili bir çatışma yaşıyor olabiliriz ya da ailemizden uzaklaşmış olabiliriz. Bunlar dönemsel olarak yaşanıyor olabilir ve çok doğaldır aslında. Ama bütün ilişkilerimiz bir anda olumsuz yönde ilerliyorsa orada bir soru işareti olmalı kafamızda. Belki ciddi bir anlamda kafamızı meşgul eden ama farkında olmadığımız bir şey olabilir. Bununla ilgili de profesyonel destek almak ilişkilerimizi ve hayatımızın kalitesini artırmak için iyi olabilir. Şimdi gelelim günlük hayattaki duygularımıza. Hepimiz aslında günlük hayatımızda çok stresli olaylarla başa çıkmaya çalışabiliyoruz. İşiydi, aile hayatıydı, trafiğiydi, o suydu, bu suydu derken gerçekten stresten artık böyle saçımızı başımızı yolacağımız bir seviyeye gelebiliyoruz. Stresle başa çıkmakta zorlanmak aslında birçoğumuzun zaman zaman yaşadığı bir sorun. Ama bu sorun çok uzun zamanlar sürdüğünde aslında bizim fiziksel sağlığımız üzerinde bile çok olumsuz bir etkisi bulunabiliyor. Stres olduğumuzda doğal olarak uyku düzenimiz de bozuluyor, yeme düzenimiz de bozulabiliyor. Akabinde aklımızda 1 milyon tane şey dönerken mental sağlığımızı da korumamız gerekiyor. Bu sebeple stresle başa çıkmakta çok ciddi anlamda zorlandığınızı düşünüyorsanız stresle sağlıklı bir şekilde başa çıkma yöntemlerini öğrenmek için kısa süreli de olsa bir danışmanlık alabilirsiniz.
Günlük hayatın stresiyle aslında çok da bağımlı bir şey duygularımız. Gün içinde aslında belki de binlerce duyguyu aynı anda yaşayabiliyoruz. Bazen üzülüyoruz duyduğumuz minik bir habere birkaç saniyeliğine, sonra onu unutuyoruz. Sonra arkadaşımızın dediği bir şeye inanılmaz derecede öfkeleniyoruz ama o anda onu çözemeyeceğimiz için içimize atmak zorunda kalıyoruz. Sonra 5 dakika geçiyor, çok <laughs> sevindirici bir haber alıyoruz ve mutlu oluyoruz. Gibi gibi bir sürü duyguyu aynı anda benzer zamanlarda yaşayabiliyoruz. Ama olumlu duygular her ne kadar hayat kalitemizi artırıyorsa olumsuz duygularla baş etmekte de zorlanmak bizi bir o kadar yıpratıyor. Bazen öfkeyle kalkıp zararla oturuyoruz. Bazen öfkemizi içimize ata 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 bir süre sonra yataklık döşeklik hasta oluyoruz. Bazen aynı şekilde üzüntümüzden dolayı da yatak döşek hasta olabiliriz. Çok ciddi fiziksel semptomlar gösterebiliriz. Bu sebeple aslında duygularımızla sağlıklı bir şekilde başa çıkmak günlük hayatımızın kalitesini çok ciddi anlamda etkiliyor. Bazılarımız zaman zaman sağlıksız başa çıkma yöntemleriyle yolları kesişiyor. Alkol, sigara gibi alışkanlıklara başlayabiliyoruz. Ancak bunların hepsi bize çok zarar verdiği gibi içimize atmak da, duygularımızla yüzleşmemek ve onları bir şekilde anlamlandıramamak da bize çok kötü geliyor. Dolayısıyla duygularımızı daha iyi anlayabilmek için, o an hissettiklerimizle nasıl başa çıkacağımızı daha iyi algılayabilmek için terapiye başvurmak bizim için çok sağlıklı bir yöntem oluyor. Bir başka önemli terapiye başlama sebebi de aslında büyük hayat olaylarıyla baş etmek olarak görülebilir. Örneğin ciddi bir travma atlatmış olmak ya da yakınımızdaki bir insanın travma atlatmasına şahitlik etmek. Bu bir araba kazası olabilir, deprem sonrasında yaşanan bir sakatlık olabilir ya da herhangi bir konudan dolayı yaşanan bir sakatlık, engellilik durumu olabilir. Bunlar bizi aslında fark etmesek de çok ciddi anlamda psikolojik durumumuzu etkileyebiliyor. Büyük hayat olayları deyince aklımıza her ne kadar travma gelse de aslında çok güzel bir şey olan ebeveynliğe geçiş de bizim için çok önemli bir hayat değişikliği ve aslında bazen altında sıkışıp kalabildiğimiz bir hayat değişikliği. Ebeveynliğe geçiş sürecinde danışmanlık almak, aslında bebek bakımıyla ilgili de bir şeyler öğrenmek bize çok iyi gelebiliyor ve eşimizle olan ilişkimizi de aslında çok sağlıklı bir şekilde etkiliyor. Aynı şekilde iş ya da şehir değiştirmek de çok farkında olmasak da aslında hayatımızı çok derinden etkileyebiliyor. Aynı şekilde psikolojik durumumuzu da çok derinden etkileyebiliyor. Her ne kadar bu bizim istediğimiz, isteyerek yaptığımız bir iş ya da şehir değişimi de olsa bir anda dengelerimiz şaşabiliyor ve dolayısıyla aslında etrafımızdaki insanlarla olan ilişkimiz de şaşabiliyor. Bu adaptasyon sürecinde de zorlanıyorsak eğer terapiye başvurmak bize çok iyi gelebiliyor ve hayatımızı düzenleyebiliyor. İş ya da şehir değişikliği demişken bazılarımız da bunları gerçekten çok yapmak isteyip bir türlü motive olup yapamıyorlar. Aslında bu bazı hayat dönemlerinde kendini yeniden keşfetmekle ilgili oluyor. Her ne kadar çok fazla örneğini duymasak da kendini keşfetmek istemek, Artık normalde yapmaktan çok keyif aldığımız aktivitelere çok da ilgi duymamamız, işimizden memnun olmamamız ya da meslek dalımızdan memnun olmamamız. Ama nereden başlayacağımızı bir türlü bilemememiz ve bir türlü motive olamamamız da terapiye gitmek için mantıklı bir sebep olabilir. Ama tabii ki kendini keşfetmek sadece bu şekilde daha fiziksel değişiklikler yapmakla ilgili de olmayabilir. Olumsuz düşünce kalıplarına sahip olabiliriz. Sürekli kendimizi neden bu kadar eleştirdiğimizi anlayamıyor olabiliriz. Ve bunların altında yatan sebebi aslında anlamak istiyor olabiliriz. Yani aslında daha içeriye dönük bir kendini keşif sürecinden geçmek istiyorsak da terapi bizim geçmişimizi anlamlandırmamızı ve geleceğimizi şekillendirmemizi çok olumlu şekilde etkileyebilir. Aslında bu sayede istediğimiz mutluluk seviyesinde değilsek bir şekilde o seviyeyi de artırmak için terapiye başlayabiliriz. Kendimizle olan ilişkimize değinmişken başkalarıyla, etrafımızdaki insanlarla olan ilişkimize de değinmeden olmaz. Eğer romantik ilişkimizde eşimizle ya da erkek arkadaşımızla, kız arkadaşımızla bir sorun yaşıyorsak, o sorunu bir türlü atlatamıyorsak ama ikimiz de çok ciddi anlamda atlatmayı arzuluyorsak çift terapisine ya da aile terapisine başlamak ilişkilerimizi gerçekten çok olumlu anlamda etkileyebilir. Tabii ki tek üstüne eğilmemiz gereken ilişki romantik ilişkilerimiz değil. Ailemizle olan ilişkimizde de bazı konularda sınır koymayı tutturmakta zorlanıyor olabiliriz. Ya da bir aile bireyimize duymasının gerçekten önemli olduğu bir şeyi açıklamakta çok zorluk çekiyorsak terapiye başvurabiliriz. Bazen şey gibi bir algımız olabiliyor ya, biz kendi aramızda o kadar konuşup bile bunu çözemiyoruz ama bir üçüncü kişinin varlığı bize nasıl yardımcı olabilir ki? Bize ne diyebilir ki gibi bir düşünceye sahip olabiliyoruz. Ama aslında o üçüncü kişinin sadece orada oturması bile bizim birbirimizi daha iyi anlayabilmemizi sağlayan bir faktör olabilir. Rengim, bize terapiye başlamamız gerektiğini düşündürecek bir sürü sebep verdin ama biz terapiye nereden başlayalım, nasıl başlayalım, nereden bir terapist bulalım diye düşünüyorsanız Hiwell uygulamasını duymanızın vakti gelmiş demektir. Hiwell uygulaması telefonunuza indirerek online görüntülü görüşme yöntemiyle terapi alabileceğiniz bir platform aslında. İndirdiğinizde zaten göreceksiniz ama Hiwell bünyesinde farklı ekollerden ve farklı alanlarda çalışan çok sayıda uzman psikolog var. Peki Rengim, biz bu uzman <laughs> psikologlara nasıl güvenelim, günümüzde kime güvenebiliyoruz ki derseniz, Hiwell'in bünyesinde çalıştıracağı uzmanların gerekli yüksek lisans eğitimlerini tamamlamış olmalarına çok dikkat ettiğini ve onları aşamalı bir mülakat sürecinden geçirdikten sonra platforma dahil ettiğini söylemek isterim. Siz de eğer çok uzun zamandır ya terapiye başlasam iyi olacak gibi duruyor ama bir türlü nasıl terapist bulacağımı, kime güveneceğimi, ne yapacağımı bilmiyorum diye düşünüyorsanız Hiwell uygulamasını hemen telefonunuza indirmenizi öneririm. Bir sonraki podcast bölümünde görüşmek üzere.